Merhaba arkadaşlar, Şok Market'e bu cumartesi hangi aktüel ürünler gelecek? üç Ekim kataloğuna tek tek birlikte bakalım. İlk ürün Samsung'tan T iki yüz doksan sekiz inçlik tablet. Özelliklerine bakalım. A M D A sekiz iki gigahertz işlemci ve iki gigabayt RAM'i var. otuz iki gigabayt da dahili hafızası var. Android sekiz işletim sistemiyle gelecek. dokuz yüz on dokuz lira. Hem şu sıralarda uzaktan eğitimle öğrencilerimiz ders görüyorlar. İşe yarar mı? Bence işe yarar. Zoom gibi çeşitli uygulamaları rahat bir şekilde kaldırıp çocuklarınızın ders aktivitelerini online olarak yapmalarına imkan sağlayabilirsiniz. Toshiba'dan otuz iki gigabaytlık U S B bellek, beş yıl garantili bir ürün, otuz iki doksan beş arkadaşlar. Toshiba'dan bir de otuz iki gigabaytlık micro S D kart, hafıza kartı, bu da beş yıl garantili. Okuma ve yazma hızı yüz megabayt, yani, e, gerçekten, e, hızı güzel. Full H D kayıtlar için özellikle önemli bu hız. otuz üç doksan beş, adaptörü de yanında hediye. üç ayaklı lambader, e, son üç beş senedir bu tarz lambaderler, lambalar, abajurlar oldukça moda. kırk santim başlık çapı var, yirmi santim başlık yüksekliği var ve yüz yirmi santim yüksekliğinde de M D F kaplama ayak. kırk dokuz doksan beş. Az öncekiyle takım olsun isterseniz mesela birini oturma odasına, birini yatak odasına güzel bir set yapabilirsiniz. Mini abajur yirmi iki santim başlık çapı, on yedi santim de yüksekliği. yirmi dokuz doksan beş fiyatı var arkadaşlar. Kare ahşap yanık avize, e, böyle yanmış, yakılmış ahşap, e, dokusuyla yapılıyor. Güzel, farklı bir hava katıyor. yirmi santim yüksekliğinde. Bu da arkadaşlar köknar ağacından yapılma, on dokuz doksan beş. Ev tekstilinde çift kişilik nevresim takımı, lastikli çarşafı var, bir tane nevresimi var. iki yüze iki yüz yirmi santim o çarşafı var demiştik. İki tane de yastık kılıfını içeriyor. Güzel bir desen, öyle değil mi? doksan dokuz doksan. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi, çünkü emek var değerli dostlar ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. üç yüz elli bini geçtik sizlerin desteğiyle. Hedefimiz beş yüz bin, sonrasında da bir milyon. Pamuklu çift kişilik battaniye yirmi dokuz doksan beş, yüz seksene iki yüz santim ölçülerinde iki farklı modeli var. Pamuklu tek kişilik battaniye de var. yüz elli iki yüz santim ebatlarında, bunda da böyle çizgili şeritli farklı renkler var. yirmi yedi doksan beş. İkili desenli yastık kılıfı, rengarenk ve çok güzel desenler. Böyle turkuaz üzerine çiçekli olan ve onun hemen yanında lacivert üzerine kırmızı puantiyeli, benim hoşuma gitti. Siz en çok hangi deseni beğendiniz?
on T L arkadaşlar, doksan dokuz kuruşu yuvarlayalım artık. Perilla'dan portatif gardırop, yani bez dolap diyor bazı abonelerimiz. Bunu video yorumlarına yazmıştınız. Gözünüz aydın, kim istiyorsa geliyor Şok Market'e yarın. E, bu da arkadaşlar nasılmış bakalım boyutları yüz on yedi yüz kırk üç santim, ölçülerinde yirmi dört santim raf yüksekliği varmış. doksan dokuz doksan. Philips'ten on bin amperlik taşınabilir şarj aleti, yani powerbank. Type-C ve micro U S B çıkışı var. elli dokuz doksan akıllı şarj desteği ve ince tasarımıyla. Kadın ev babeti, artık, e, gördüğünüz gibi bunları görüyorsanız demek ki marketlerde ve kataloglarda sonbahar gelmiş, kışa da yaklaşıyoruz demektir. Artık aya-, ayaklarımız üşümesin. otuz altı kırk numara aralığında on T L. Anavarza'dan akıllı kapaklı, yani, e, aynı ketçap gibi basıyorsunuz ve direkt kapatıyorsunuz. Oraya sağa sola bulaşmıyor. Akıllı kapaklı süzme çiçek balı yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde geçerli bu fiyat on altı T L'ye düşüyor. üç yüz yirmi beş gram. Yani kilosu elli liraya falan geliyor. Bioblast'tan Botanic Oils şampuan çeşitleri argan yağı ve sarımsak özlü üç yüz mililitre yirmi beş lira ve üzeri alışveriş yaparsanız bu iki ürün size tanesi tabii on altı doksandan on T L'ye iniyor.